Ordu gerçekten giderek saçmalayan tuhaf bir şehre dönüşüyor. Koskoca belediye yönetimisin. Belediye yönetimi böyle bir şeye nasıl izin verebilir ya güpegündüz? Üstelik bu tür çalışmalarda hiç mi dünya görmediniz? Mutlaka burada bir belediyecinin olmak zorunluluğu var. Bir de ya bu saatte güpegündüz olmaz ki bu işler. İnşaat yapan belli saatler içinde bu ana caddelerde iş yapabilirler. Yani şurada bu olacak iş mi ya? Buraya hafriyat iznini, buraya temel kazma iznini, buraya bu tür bir şeyi veren insan, yani <laughs> ne diyebilirim ya? Yani insanın dili damağı tutuluyor. Şuraya bak ya. Ya güpegündüz bu izin verilmez ki. Bu boş zamanda. Buyur.
Bir şey mi oldu?
He?
Bir şey mi oldu?
Yo. Bir şey mi oldu? Abi bu kentin yani bir de dayı dayı hani gelip soruyorlar ne oldu? Bu tür inşaat izinleri boş zamanlarda, sabahları, hafta sonları verilmeli. Burada herhangi bir kaza olsa, burada bir kaza olduğu zaman bunun sorumluluğunu kim alabilir? Sen alabilir misin?
Efendim abi sen ne diyorsun?
Yok bir şey, sana bir şey demiyorum.
Derdin ne? Ha?
Ha?
Sen neyi çekiyorsun? Burası sorumlusu benim, buyurun.
Bana ne sen sorumluysan?
Ha? Sen neyi çekiyorsun, neyi?
Video çekiyorum.
Ha? Niye çekiyorsun ki?
Niye?
Benden izin aldın mı?
Sen kimsin?
Ben buranın sorumlusuyum, sen kimsin?
Sen bu sokağın sorumlusun.
Ha? Ha?
Ben gazeteciyim.
Tamam. Ne diyorsun, ne?
Ne oldu şimdi? Sen bana niye?
Sen aşağıda da ben seni gördüm. Adamlar yol yaparken sen orada bir şeylik yaptın.
Değil mi? Ben her şeye karşı çıkıyorum.
Yürü git.
Sen işine bak. Hop, öyle yok. Öyle dayı dayı yok. Öyle yok. Sen kimsin de bana hesap soruyorsun?
Şuraya bak. Şurada insan güvenliği alınmadan iş yapıyorlar. Burası Hilmi Güler'in caddesi. Buyurun. Yani herifler alışmışlar dayı dayı. Şuraya bak. Güpegündüz bu caddede bu iş yapılmaz. Hilmi Güler dünyanın bir numaralı şehri yapacağım diyor Ordu'yu. Evet. Hilmi Güler bir an önce kendine gelmeli ve şehri şehir sakinleriyle yönetmeli. Şehri acemilerle değil. Şu caddede bu yol kapatılır mı ya? Hiçbir güvenlik önlemi yok. Hiçbir şey yok.